Merhabalar, TYT Fizik Soru Bankamızın çözümlerine devam ediyoruz. Madde ve özellikleri ünitemizin bugün 8. yani karma testini çözeceğiz. Vakit kaybetmeden soru çözümlerimize başlayalım. Soru 1. Ekvator ülkesi Somali'den havalanan bir uçak Kuzey Kutbu'na çok yakın Norveç'e uçuyor. Somali'den havalanmadan önce ve uçak Norveç'e inince bir cismin kütlesi, öz kütlesi ve ağırlığı ölçülüyor. Buna göre katı cisim için yargılardan hangileri doğrudur? Hava alanları deniz seviyesindedir. Bir, kütlesi değişmez. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Dünyanın neresinde veya evrenin neresinde olursa olsun kütle değişmez. Bu ifademiz doğrudur. İki, öz kütle değişir demiş. Öz kütle birim hacimdeki madde miktarıdır. Bakınız burada ekvator çizgisinden Norveç'e gittiğinde yer çekim ivmesi değişiyor. Fakat burada hacim veya kütlede herhangi bir değişim olmadığı için arkadaşlar öz kütle değişmez. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olur. 3, ağırlığı artar. Biliyorsunuz arkadaşlar dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkindir. Dolayısıyla dünyanın merkezine göre kutuplar daha yakın, ekvator ise daha uzaktır. Bu yüzden kutuplardaki çekim ivmesi ekvatordaki çekim ivmesinden daha büyüktür. Ağırlığı yazacak olursak M çarpı G'den M kütle değişmeyen madde miktarı. Dolayısıyla Somali'den Norveç'e gittiğinde arkadaşlar ne oluyor? Kutuplardan basık olduğu için çekim ivmesi artıyor. Dolayısıyla ağırlık artar. Bu ifademiz doğrudur. Cevabımız 1, 3 C seçeneği olur. Soru 2. Düşey kesitleri aşağıdaki gibi olan yarım küre, silindir ve koni şeklindeki X, Y ve Z kaplarından X kabının tamamı K musluğu kapalı iken su ile doldurulmuştur. K ve L muslukları birlikte açılıp suyun tamamı Y kabına aktarıldıktan bir süre sonra M musluğu açılıyor. M musluğu açılıyor ve suyun tamamı Z konisine aktarılıyor. X'in yarıçapı ile Y ve Z'nin taban yarıçapı eşit ve R olduğuna göre kaplarda biriken suların yükseklikleri HX, HY ve HZ arasındaki ilişki nedir? Bağlantı borularının hacmi önemsizdir ve Z konisi tamamen doluyor. Önce yarım küremizin hacmini hesaplayalım. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küptür. Bu yarım küre olduğu için arkadaşlar buradan sadeleştirirsek 2 bölü 3 pi r küp olur. Bu arada soruda belirtmemiş ama biz kolaylık olsun diye pi'yi 3 alalım. Buradan pi'yi 3 aldığımızda bunlar da sadeleşir. Şu anda elimizde 2R küplük bir hacim var. Peki bu durumda X yarım küresindeki suyun yüksekliği de zaten görüldüğü üzere R'dir. İkinci şekilde Y silindirine bakalım. Silindirin hacmi pi r kare çarpı H'tı. Şimdi pi'yi 3 alalım. O zaman burası 3R kare çarpı H olur. Buradaki sıvı oraya aktarıldığı için 2R küpe eşitledik. Buradan 2 tane R silersin. Buradan 2 tane gider. H yüksekliği yani silindirdeki sıvı yüksekliği 2R bölü 3 olur. Şimdi de M musluğunu açıp bütün sıvı arkadaşlar Z konisine aktarılıyor ve Z konisi tamamen doluyor. Yani şuradaki sıvı hacmi konideki hacmi dolduruyor. O zaman arkadaşlar koninin hacmini hatırlayalım. 1 bölü 3 pi r kare çarpı H'tı.
Bunu da 2R küpe eşitliyorum. Şimdi arkadaşlar buradan 2 tane R gider. Pi 3 aldık. Bu durumda HS eşittir 2R olur. Şimdi üçünü karşılaştıralım arkadaşlar. X yarım küresinin yüksekliği R idi. Y silindirinin 2R bölü 3, Z de tamamen dolup 2R. Bu durumda en fazla yükseklik Z'de olur. Sonra X, en az da Y'dedir. Buna uygun seçeneğimiz B seçeneği olur. Soru 3. Mehmet amca bahçesindeki ağaçları ilaçlamak için sabit debili su akıtan bir musluk yardımıyla ilaçlama makinesini su ile dolduruyor. Makine su ile dolarken suya ait bazı grafikler şekildeki gibi çizilmiştir. Buna göre suya ait çizilen 1, 2 ve 3 nolu grafiklerden hangileri doğrudur? Sıcaklık sabittir. Sabit debili arkadaşlar eşit zamanda eşit miktar sıvı akması demek. Bakınız makine su ile dolarken sabit debili olduğu için eşit zaman aralıklarında eşit miktar kütle artışı olur. Yani T süre geçtiğinde kapta ya da buradaki makinede M kadar kütle birikmişse 2T'de ne olacaktır? 2M, 3T'de 3M şeklinde doğru orantılı olduğu için bu grafiğimiz doğru. Öz kütle değişmeyen madde miktarıdır. Bakın burası önemli. Kütle veya hacme bağlı değildir. Sabit debili olduğu için bakın bir süre sonra hacim iki katına çıktığında kütle de iki katına çıkacak. Dolayısıyla ne olmayacaktır? Öz kütle değişmeyecektir. Dolayısıyla bu grafiğimizin gösterimi doğrudur. Kütle hacim grafiğini burada başta belirttik zaten arkadaşlar. Bakınız V hacminde M kütle varsa 2V hacminde 2M, 3V hacminde 3M şeklinde devam edecek. Zaman içerisinde hacim artarken kütlenin de artması gerekir. Bu grafiğimiz yanlıştır. Kütle ve hacim doğru orantılı olmalıdır. Bu durumda doğru olanlar 1 ve 2. grafikler. Cevabımız B olur. Soru 4. Eşit sıcaklıkta ve boyutlarda öz kütleleri arasındaki ilişki dx, dy olan X ve Y metallerinden yapılan boş kaplar şekil 1'deki gibidir. Birbirine karışmayan P, R ve S sıvılarının bir kaptaki denge durumları ise şekil 2'deki gibidir. Buna göre toplam kütlenin en çok ve en az olması için eşit hacimde hangi sıvıdan hangi kaba eklenmelidir? Sıvıların ve kapların sıcaklıkları eşit ve sabittir. Şimdi X kabının yapıldığı maddenin öz kütlesi dx. Bu Y kabının yapıldığı maddenin öz kütlesinden büyük. Bir kere bu konuda X kabı avantajlı kütle olarak. Şimdi şuradaki kaptaki sıvılara bakıyoruz. Öz kütlesi en büyük olan sıvı en altta olur. En küçük olan sıvı da en üstte olur. Bu durumda P'yi buraya yazdık. Bunlar özdeş, dolayısıyla hacimleri eşit arkadaşlar. Şu an itibariyle zaten X kabındaki kütleyi şöyle yazabilirim. Bakın öz kütle eşittir M bölü V'den. Buradan kütleyi çekersek kütle eşittir dV olur. X kabında dx çarpı Vx, X kabının kütlesi zaten dy çarpı Vy'den büyüktür. Çünkü kaplar özdeş olduğu için hacimler aynı. Öz kütlesi büyük olanın kütlesi daha büyük olur. Şimdi biz buradaki toplam kütlenin en çok olmasını istiyoruz. O zaman X kabına ve Y kabına eklemeler yapacağız. Eşit hacimde sıvı ekliyoruz. Diyelim ki kabın tamamı doldu. İkisinde de. X kabının çok fazla olmasını istiyorsak S sıvısından alacağız.
En az kütleli olmasını istediğimiz Y kabında da R sıvısı olacak. Bu durumda arkadaşlar şöyle yapacağız. X kabına S sıvısı eklerken Y kabına da R sıvısı ekleyeceğiz. Cevabımız B seçeneği olur. Soru 5. Transamerika Piramidi San Francisco'nun en yüksek gökdelenidir. Transamerika Piramidinin bazı özellikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudan kesit alanı hacim ilişkisi dikkate alınarak dayanıklılığı artırmaya yönelik önlemlerdendir? Cisimlerin dayanıklılığı kesit alanı bölü hacim oranına bağlıdır. Şimdi bakalım öncüllere. Bina tabandan yukarı doğru incelen bir yapıya sahiptir. Evet arkadaşlar, bu doğrudan dayanıklılıkla alakalıdır. Daralması aslında hacimsel olarak azalması ama taban alanının geniş kalması anlamına gelir. Gökdelen 9 metre yüksekliğinde beton temeller üzerine inşa edilmiştir. Bunun doğrudan kesit alanı hacme bağlamak arkadaşlar mümkün değil. 3. Gökdelenin beton ağırlığı fazla olmasın diye 3678 adet pencere kullanılmıştır. Bunu da arkadaşlar doğrudan dayanıklılıkla özdeşleştiremeyiz. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir A seçeneği olur. Soru 6. İnşaat mühendisi Arif A ve B şehirlerine yapacağı köprülerin ayaklarını şekildeki gibi tasarlıyor. A şehrine yapacağı köprünün ayaklarının boyu ve kesit alanı B şehrine yapacağı köprünün ayaklarının boyu ve kesit alanının iki katıdır. Bunun dışında köprülerin tüm özellikleri aynıdır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. B köprüsünün kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı A köprüsünün dayanıklılığından daha büyüktür. Dayanıklılık düzgün yükselen geometrik cisimler için kesit alanı bölü hacim. Bu tür geometrik cisimlerde hacim de taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı kesit alanıyla aynı. Dolayısıyla sadeleşir ve dayanıklılık 1 bölü h, yani yükseklikle ters orantılı olur. Bu durumda yüksekliği küçük olan B'nin dayanıklılığı yüksekliği büyük olan A'dan daha fazladır. Burada da zaten B köprüsünün daha dayanıklı olduğunu belirtmişti. Taşıyabilecekleri yük bakımından A köprüsü daha dayanıklıdır. Dış kuvvetlere karşı ya da taşıyabilecekleri yük bakımından kesit alanı büyük olanın dayanıklılığı daha fazla olur. Bu da basınçla ters orantılıdır arkadaşlar. Yani 2S bölü bunun taşıyacağı ağırlık 2G iken B'nin ise taşıyabileceği ağırlık G kadar olur. Bu durumda arkadaşlar A köprüsü bu bakımdan daha dayanıklı. B şehrinin köprüsünün ayaklarının sadece kesit alanı artırılırsa kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı artar. Bakın burada kesit alanları sadeleştiği için dayanıklılık sadece yüksekliğe ve ters orantılı. Bu durumda sadece kesit alanını artırırsanız taban alanı da aynı oranda artacağı için sadeleşir. Dayanıklılık değişmez. Bu öncülümüz yanlış. Cevabımız 1-2 B seçeneği olur. Soru 7. Bir grup öğrenci sınıf içi etkinlikte yüzey gerilimi ile ilgili bir deney yapmaları için görevlendirilmiştir.
Öğrenciler deney için 2 adet damlalık, 2 adet cam kap, 1 bardak tuzlu su, 1 bardak deterjanlı su, 2 adet kağıttan yapılmış balık ve 1 şişe suyu şekildeki masa üstünde hazır ediyorlar. Kaplara su ekleyip sular durgun hale gelince balıkları hareketsiz kalacak şekilde sulara bırakıyorlar. Öğrenciler birinci kaba deterjanlı su, ikinci kaba tuzlu su damlatınca birinci kaptaki balığın hareket ettiğini, ikinci kaptaki balığın hareketsiz kaldığını gözlemliyorlar. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlar, bunun sebebi şu. Sıvıların yüzeyinde yüzey gerilimi oluşuyor. Şöyle bombeli bir yapı. Bunun sebebi şu. Bakınız, şöyle bir kabımız olsun. Bu kabın içerisinde su molekülleri arasında bir çekim oluşur. İç taraftaki bir su molekülü her taraftan çekildiği için dengededir. Fakat yüzeydeki moleküller arkadaşlar çekim etkisi bakımından net kuvvet etkisiyle içeri doğru çekilirler. Bu yüzden sıvı yüzeyinin üzerinde şöyle gergin bir zar varmış gibi bir yüzey gerilimi oluşuyor. Yüzey gerilimi dış etkiyle azalabilir. Bu basınçla olabilir veya bir katkı maddesi ekleyerek. Şimdi burada arkadaşlar deterjanlı su eklediğinizde deterjanlı su buradaki yüzey gerilimini, yani maddeler arasındaki bağı zayıflatacak. O yüzden bunları bir gerilmiş lastik gibi düşündüğünüzde arkadaşlar şu şekilde yüzeydeki sıvı molekülleri kaçışacaktır. İşte birinci kapta deterjanlı su yüzey gerilimini azalttığı için, yani yüzey gerilimi kırılacak, lastik gibi çekilecek. Bu yüzden de balık hareket etmiştir diyebiliriz. İkinci kapta tuzlu su yüzey gerilimini artırdığı için balık hareket etmemiştir. Şimdi deterjanın aksine tuzlu su, sodyum klor bileşiği arkadaşlar biliyorsunuz sodyum artı klor eksi. Dolayısıyla iyonik çözelti oluşmasına buradaki moleküller arasında elektriksel kuvvetler nedeniyle daha kuvvetli bir yüzey geriliminin oluşmasına sebep olur. Bu yüzden de balık hareket etmemiştir ifadesi doğrudur. 3. Birinci kaptaki balığa etki eden net kuvvet sıfırdan farklıdır. Eğer balık hareket ediyorsa demek ki üzerinde bir net kuvvet var. Net kuvvet etkisiyle harekete geçiyor. Cevabımız E seçeneği olur. Soru 8. K, L ve M sıvılarından aynı sıcaklıkta özdeş yüzeylere birer damla damlatıldığında damlalar şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre sıvıların yüzey gerilim katsayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Sıvıların sıcaklıkları ve yüzey sıcaklığı eşittir. Şimdi M ve K'yı karşılaştıralım. Bakın buradaki K sıvısı yüzeye yapışmış. Yani yayılmacı bir politika izlemiş. Demek ki K arkadaşlar adezyonu kohezyondan daha güçlüdür. Bu durumda K'nin yüzey gerilimi en azdır arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Çünkü farklı cins molekülle yapışma isteği duymuş. M ise bakınız küresel kalmak istemiş. Yani yüzeye yapışmak istemiyor. Bu durumda demek ki burada arkadaşlar kohezyon adezyondan daha güçlü. Madde molekülleri bir arada. Dolayısıyla yüzey gerilimi büyük olur. Yüzey gerilimi en büyük olan da M'dir. Bu durumda L'yi araya yazarsak cevabımız arkadaşlar D seçeneği olur. Bu testimizin de soru çözümleri böyleydi arkadaşlar. 9. testte görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Kolay gelsin.